İyi akşamlar sevgili dostlarım. Ee, yatmadan önce saatimiz on iki on yedi. İlk önce bir Marshall'a bakalım dedik. Sevdiğimiz bir kardeşimiz Marshall'ı istedi. Marshall'a bir bakalım. İlk önce Marshall'ın nesine bakalım. Ee, E M A'sına bakalım arkadaşlar. Şuradan Marshall'ın ilk önce indikatörlerimizden E M A diyelim. E M A Crossed yaptık. Bir tane daha E M A ekleyelim. Evet dostlar, E M A'larımızı ayarlamamız lazım şimdi. Ee, birazcık sayfamızı şöyle büyütelim. Tamam. Şimdi kırmızı çizgimize çift tıklayalım. Shortumuz dokuz yüz yirmi dokuz, çizgilerimizi kalınlaştıralım. Kırmızımız güzel. Tamam. Okey, ayarlarımızdan biz bunu e, elliye gelelim. Şimdi diğer E M A'mıza gelelim. Stilimizi yirmi bir yapalım. Bize yirmi bir lazım. Evet, diğer E M A'mızı da e, tekrar dostlarım şuradan rengini değiştirelim. Rengimizi ne yapalım? Mavi yapalım. Cross'umuzu beyaz yapalım. Okey diyelim. Şimdi durumumuz nedir bakalım. E M A'ya göre arkadaşlar durumumuz iyi. Marshall'da yükseliş devam edecek gibi gözüküyor. Ee, şurada bakın, normalde bu three black covers, yani üç karga demek arkadaşlar. Normalde üç karga yaptığı zaman şurada e, bakın şöyle işaretleyeyim size. Fırça diyelim. Fırçamızı aldım. Bakın şurada üç karga yapmış. Normalde bu üç karga düşüş sinyalidir. Lakin buradaki üç çubuğun bakın boylarının aynı olması lazım. Yani formasyonu şurada tamamlayamamış. Bu da zaten E M A'sında belli etti. Ee, bir de Bollinger'ine bakalım. Dostlarım şöyle şunu atalım. Tamam. Sil diyelim buna. Silsin. Şuradan bir de Bollinger'ine bakalım.
Bollinger Bands'ını yükleyelim. Evet. Bollinger Bands'ında ne yapmış? Dostlarım ona da bir tıklayalım. Onları da birazcık belirginleştirelim. Buradan gelelim ayarlarına hemen. Stil diyelim. Medyanları kalınlaştıralım. Background'umuzu kapatalım. Tamam diyelim. Evet. Bant çizgimizde ne yapıyor? Dostlarım bakın. Ee, şuradaki bant çizgimiz yukarıya doğru kırmış. Yani yatırım tavsiyesi olmamak şartıyla ikinci indikatörümüz de yükseliş trendinin devam edeceğini gösteriyor. Bir de neyine bakalım arkadaşlar? R S I'ına bakalım. Hacimini kapatalım. Buradan gelelim. R S I'nin durumu nedir? Hop, yanlış yazdık. R, kusura bakmayın. R S I diyelim. Evet dostlar, R S I'mize geldik. R S I'mize bir tane orta çizgimizi atalım. Yatay bir ışın atalım buraya. Ya da yatay ışın atmayalım. Buraya normal bir, e, şey atalım dostlarım. Kusura bakmayın. Buraya bir tane yatay trend çizgisi atalım. Tam ortaya gelecek şekilde bir trend çizgisi oluşturalım. Trend çizgimizi biçimlendirelim. Bunu birazcık kalınlaştıralım. Covers'ında bir şey yapacak mıyız? Tamam, yapmayacağız. Okey. Şimdi bakın arkadaşlar, trend çizgimiz bize neyi gösteriyor? Bakın burada. Trend çizgisi kırılıyor. Kırıldıktan sonra düşüş devam ediyor. Ardından hacim alıyor. Gördüğünüz gibi bakın burada uyumsuzluk yok. Şurada da e, yükselişini görüyorsunuz. Yükseliyor, yükseliyor, yükseliyor. Burada tekrar trend çizgimize değiyor. Bakın burası nereyi ifade ediyor? Burayı ifade ediyor. Trend çizgisini kıramıyor. Burada da zaten bakın Bollinger Bandı'ndan <clears throat> çok özür dilerim. Bollinger Bandı'ndan dışarıya çıkıyor. Trend çizgisini kıramadığı için tekrar tepki alıp aşağıya doğru iniş sağlıyor. Tekrar bir daha deniyor. Bakın Gördüğünüz gibi gene trend çizgisini kıramıyor şu bantta. Tekrar aşağı vuruyor, bir daha deneyecek. Eğer ki biz bu trend çizgisini kırabilir isek şu noktalarda e, otomatikman buradan devam edecek. Bakınız buradan devam edeceği ilk nokta iki bin iki yüz. iki bin iki yüz bantının üzerinde kalıcılık sağladığı anda iki bin beş yüz, iki bin altı yüz lira, yani iki bin, büyük bir ihtimal iki bin sekiz yüz lira kadar direkt gider diye düşünüyorum. Şimdi bunun mekene de bir bakalım dostlarım. Şuradan R S I'ını kapatalım. Ya da kapatmayalım. Şöyle e, direkt açıkken mekene bakalım. Mekene de bakalım dostlarım. Orada ne diyor? Kapatalım. <coughs> Çok özür dilerim dostlarım. Ee, şimdi burada bir uyumsuzluk var. Şimdi bakın. Mavi çizgi, kırmızı elli günlük çizgimiz. Devam, bunu e, kaç olarak ayarlamışız ona bakmam lazım. Standartlarında mı? Bunu da şöyle yapalım. Birazcık belli olsun sizin için. Standartlarından varsayılanlarda tamam. E, ayarlar diyelim. on iki yirmi altı tamam. Ayarlarında evet arkadaşlar bakın. E, Helsinger aralıkları geniş ama e, Mia'nın grafiğinde de söylemiştim bunu. Buraya kesinlikle güvenmiyoruz. Şimdi şu noktada bakınız, şu nokta, tam şu nokta, burada gördüğümüz gibi Cuma günkü hamlesinin noktası. Yani üç kargadan sonra oluşturamadığı formasyon. üç kargayı oluşturamadı biliyorsunuz. Şurada formasyon bozuldu işaretlediğim yerde. Onun arkasından bakın bir, bir ince oluşturamadığı için esasında bu bir tam düşüş sinyaliydi oluştursaydı. Oluştursaydı bizi e, kötü günler bekliyordu. İşin açıkçasını söyleyeyim size. Şunu silelim. Şuradan. E, tekrar fırçaya geleyim. Oraya tekrar geri döneyim size ben. Bakın e, şimdi buradan şey yapalım. Fırçamıza gelelim. Bakınız. Bu bir. Şu iki.
Şu da üç. Evet. Burada formasyonu bozan hangisi? Şu arkadaşlar, bakın şu. Şu işaretlediğim e, pek gözükmüyor ama orada formasyonu bozuyor. Formasyonu bozduğu için yukarıya doğru burada normalde düşüş sinyaliyle devam edecek ama Bollinger Bandı'nın bakın orta çizgisi yukarıya vurmuş durumda. Ve daralıyor. Bollinger Bandı daralıyor şurada. Tam şurada. Bakınız. Bollinger Bandı daralıyor. Bollinger Bandı'nın daralması ne demek arkadaşlar? Ee, bakın burada Bollinger Bandı daralmış. Ne kadar daraldığını görüyorsunuz. Daraldıktan sonra yukarı yönlü bayağı büyük bir zıplama olmuştu. Şimdi burada da Bollinger Bandı daralıyor. Bakınız. Bollinger Bandı daraldı. Şurada. Gene aynı şekilde Bollinger Bandı daraldı. Düşüş yaşandı. Düşüş yaşandıktan sonra şu geniş alanı alıyor. Yükselişe çıkıyor. Bollinger Bandı burada daralıyor. Burada tekrar düşüş yaşanıyor. Lakin düşüş yaşanırken gördüğünüz gibi E M A'da da gösteriyor. Bollinger Band orta çizgisinde de gösteriyor. Buradan desteğini alıyor. Bakın bu band çizgilerini destek olarak da görebilirsiniz. Aynı zamanda trend çizginizin içinde, trend kanalınızın içinde destek olarak da görebilirsiniz. Buradan desteğini alıyor. Yukarıya doğru vuruyor. Yukarıya doğru vurduktan sonra bakın Bollinger dış bantına değiyor. Tekrar aşağı geliyor arkadaşlar. Bantı kıramıyor. Lakin burada iğne attığı yer, bakın tam şurası iğne attığı yer gördüğünüz gibi. Buradan tekrar Bollinger bantının orta çizgisine değiyor. Tekrar yukarıya doğru hareket ediyor. Şimdi şunları bir temizleyelim arkadaşlar. Hemen bir kısa sürede temizlenmiyor da yemin ediyorum ya. Tamam, neyse kalsın, önemli değil. Şöyle tıklayarak yapabilirsek bakacağız. Evet, aldı. Tamam. Bunları zaten konuştuk. Bunları temizleyelim ki grafiği net olarak e, görebilirsiniz. Şimdi dostlarım, buradan başka neyine bir tık böyle sanki daha iyi. Evet. Buradan başka neyine bakabiliriz arkadaşlar? Fibosuna bakabiliriz. Yani ne yapalım o zaman? Bunlarla işimiz bitti. E, Bollinger'leri kapattık. R I A sayına, evet arkadaşlar bakın, e, R I A sayı yalnız şu anda kaçmış? Bizim R I A sayımız şöyle yukarı alayım, elli yedi. R I A sayımız Orta bantta seyrediyor. Ee, bunun makbulü neydi? Bunun makbulü normal şartlarda e, şuradaki şeyi görüyorsunuz. Alım noktasını şöyle yukarıya alayım, atayım sizi. Bunu da aşağıya atayım. Şurada ya da üstüne e, ben bunun bir çift tıklayayım. Pardon, bir çift tıklayayım. Bakın beyaz nokta aşırı alım bölgesidir. Buradaki beyaz nokta da aşırı satım bölgesidir. Biz tam bantın şu anda ortasındayız. Yani dediğim gibi bakın burada kıramıyor trendi. Yukarı aldığım için kaydı. Tam orta noktası. Geliyor, trendi kıramıyor, geriye dönüyor. Buradaki trendi kırıyor. Güzel bir düşüş yaşanıyor. Bakın burada da e, uzantının devamı. Burada zaten görüyorsunuz. Uzatayım. Bakın buradan geliyor. Trendini kırıyor. Yukarı hamle yapıyor. Buradan trend altı desteğini alıyor. Banta değdikten sonra güzel bir hamle daha yapıyor. Burada da aynı şekilde trendi tamamen kırıyor, iniyor. Şu noktalar, bakın şuradaki nokta bizim için çok önemli. Bunu tekrar küçültelim. E, M A C'ini de kapatalım artık arkadaşlar. M A C'ini de konuştuk. R S I'ni de konuştuk. Onları da kapatalım. Her şeyini kapatalım şu anda. Bir de şey yapalım. İstiyorsanız bir Fibo atalım buna. E, hatta e, Fibo'nun nesini atalım? Bakalım şuradan. E, Fibo kanalını atalım arkadaşlar. Bakın Fibo kanalı için e, ne yapıyorduk biz? Şimdi üç tane nokta belirleyelim. Nereden belirleyelim? Şimdi burada tam da e, şey de yok. Şöyle yapalım. Birinci noktayı buraya alalım. İkinci noktayı buraya alalım. Üçüncü noktayı da buraya alalım. Şimdi buradan buna bir biçim verelim. Fibo'ya. Siz de rahat görün. Fibo'ya biçimini verdik. Stillerine geldik. Bunu büyütelim dostlarım. Şimdi bize e, sol tarafa uzat dedik. Fibo kanalını. Arka planımızı kapattık. E, bize lazım olanları işaretleyelim dostlar. Hiç ıvırı zıvırı işaret. Ha, tamam kalsın. Kalsın kalsın ya da tamam. Evet. Bakalım dostlar. sıfır altı yüz on sekiz nereye geliyor dediğim gibi. Bakınız. iki bin dört yüz bant. Onun arkasında nereye hamle yapmış? iki bin altı yüz kırk dört bant. Sonra üç bin. Ama biz şu noktada, bakınız şu noktada iki bin sekiz yüz yetmiş üç. Buraya hemen bir tane e, şey atalım. Trend çizgisi atalım.
Trend çizgimizi attık. iki bin sekiz yüz yetmiş üç. Bizim bu nokta dikkat edeceğimiz nokta. Bakın birinci hedefi çok açık. İkinci hedefi çok açık. Söylediğim gibi. Ondan sonra tek dikkat edeceğimiz nokta iki bin sekiz yüz yetmiş üç. iki bin sekiz yüz yetmiş üçten geriye dönebilir. Bakınız. Ama iki bin sekiz yüz yetmiş üçü kırdığı anda dört binlere doğru hamle yapacaktır. Şimdi evet, e, bunu da kapattık. Başka neyine bakabiliriz? Marshall'ın. Şunlarla şey yapalım. E, bir de buradan size bakalım. Fibo zaman dilimini geçelim. Fibo takasına geçelim. Kanalına baktık. Hepsine baktık dostlar. Yani bir de paralel kanal atalım. İstiyorsanız şuradan alalım şöyle. Şöyle. Paralel kanalını alalım. Şuradan atalım şöyle şu şekilde insin. Bir gelsin bakalım. Böyle basarsak aşağı. Aynen dostlar. Ee, alt kanal çizgisini şuradan uzattığımız takdirde, bakınız şuradan uzatayım şöyle. Böyle uzattığım takdirde ne yapıyor? Alt kanal çizgisine zaten değiyor. Gördüğünüz gibi alt kanal çizgisine değdikten sonra tekrar yukarıya vuruyor. Bu kanalımıza şöyle bir şey yapalım. Bir ekleme yapalım. Canım benim, hadi uğraştırma beni. Middle atalım. Middle'ını kalınlaştıralım. Evet bakın. Burası da normalde bunu da e, destek olarak veyahut da direnç olarak kabul edebilirsiniz. Biliyorsunuz her destek bir direnç, her direnç bir destektir. Ki görüyorsunuz bakın şuralarda hep. Orta banta değiyor, dönüyor, kıramıyor, geliyor, yükseliyor, üst trend çizgisine değiyor, aşağıya vuruyor. Tekrar geliyor, buradan yükseliyor. Bakın burada kırıyor. Dediğimiz işte şuradaki dediğimiz three cover bakın. Bakın. Three black covers. Lakin ki three black covers formasyonunu bozan, tekrar söylüyorum, şu ortadaki formasyon burada bozuluyor. Geliyor. Aşağıya değmiyor, onayı alamıyor.
Buradan bir artıya geçiyor. Bir litiş noktası. Onun arkasından ufak bir yükselmeyle devam ediyor. Ee, Marshall için özetlersek dostlarım, şu andaki pazartesi günkü açılış çok önemli. Ee, ben bir yükseliş trendi bekliyorum. İşin açıkçası yükseleceğini düşünüyorum. Kendi şahsi fikrim, yatırım tavsiyesi kesinlikle değildir. Bir de hani neyine bakalım, aklıma da bir şey gelmiyor artık arkadaşlar. Çok yoruldum. E, F I B geri çekilmesine bakalım madem. Tamam, bir tane e, şuradan alalım. Buradan alalım F I B geri çekilmesini. Şöyle bir dip noktası seçelim. Şöyle yapalım. Evet arkadaşlar, bakın gene aynı, görüyor musunuz? iki bin dört yüz bant. Size söyleyebileceğim bir şey yok arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi olmayarak değerlendirebilirsiniz. Seviliyorsunuz. İyi geceler diliyorum. Bu tarz videoların gelmesi için kanalımıza destek olmanızı bekliyorum. İyi geceler.